Efendim herkese tekrardan merhabalar. Doğal ve kültürel zenginliklerini hala içerisinde barındıran Niğde Merkez Bölgesi'nden sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Özellikle yaptığı lezzetlerle adından sıkça söz ettiren Süleyman Beylere konuk olduk. Programımıza hoş geldiniz Süleyman Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyi. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederiz. Öncelikle sizleri bir tanıyalım. Süleyman Bey kimdir?
Niğde'nin merkeze bağlı bir köyünde doğdum, büyüdüm. 10 yıl Kıbrıs'ta çalıştım. Döndükten sonra orada görmüştüm Avrupa'da çok bilinen, yapılan bir lezzet, krep. Niğde'ye döndükten sonra bu işi burada yapmak istedim. Belediyeye müracaat ettim. Onlar da sağ olsunlar yardımcı oldular. 3 senedir Niğde Merkez Şadırvan Parkı'nda krep yapıyoruz. Müşterilerimiz genelde çoğunlukla üniversiteli öğrenci arkadaşlar. Onları seviyoruz. Onlar da bizi seviyorlar.
Bu konuda aslında özellikle öğrencilerimize hitap ediyoruz.
Gerçekten kendim için bak samimi söylüyorum, bütün her esnaf bunu kullanır ama benim için bilenler bilir, para üçüncü plandadır, ikinci de değil. Öncelik müşterinin memnuniyeti, severim hep. Öğrencileri çok seviyorum. Hani kültürlü insanlar, saygılılar. Onların sayesinde bir ekmek yiyoruz. Onlar da bizden çok memnunlar. Hani böyle bir lezzetle bizi tanıştırdığın için falan derler hep bize. İşte geçinip gidiyoruz böyle.
Peki burada neler yapıyoruz? Lezzetlerimiz nelerdir?
Burada lezzetimiz krep. Waffle'ın bir tık daha sadeleştirilmişi oluyor. Ekmeği iki çeşit. Birisi bilindik krep hamuru, vanilyalı krep hamuru bir tanesi.
Evet, biraz ekmeklerimizden bahsedelim istiyorum.
Diğeri de kakaolu ve tarçınlı olan, ikisini bir arada barındıran bir hamur. Hamuru pişirdikten sonra üzerine çilek, muz, yer fıstığı ile beraber müşterilere sunuyoruz.
Servis yapıyoruz aslında.
Evet, biz de biraz daha kakaolu hamur daha fazla tercih ediliyor diğerine göre.
Daha fazla tutuluyor.
Evet, evet.
Peki tutulmasının sebebi nedir acaba?
Sebebi şöyle düşünüyorum. O birazcık daha gevrek olduğu için çıtır çıtır. Yani o biraz daha bizim insanımızın damak tadına böyle uygunmuş gibi de onu kolay yermiş gibi hoşlarına gidiyor. Yani onun hamuru çıtır olduğundan diğeri biraz yumuşak gibi. Biz de bunu fazla tercih ediyorlar.
Peki müşteri memnuniyetimizi nasıl sağlıyoruz bu konuda?
Müşteri memnuniyetini nasıl alıyor işte? Herkes ilgi alakayı seviyor. İlgilenirsen, gelenle gidenle sohbet edersen diyor ya, bir de kültürlü, yani öğrenci gene de benim müşterimin çoğu. Zaten Niğde'nin insanı da hani kötü bir insan değil. Orta Anadolu'nun merkezindeyiz.
Evet.
İyi insanlar.
Daha çok aslında öğrencilerden talep ediyoruz.
Sen iyi olursan, anamın bana bir meşhur sözü vardı. Sen iyi olursan herkes iyi olur oğlum derdi. İşte aynen öyle bizimki de.
Kesinlikle. Kesinlikle. Peki sizlerin bu lezzetlerinden faydalanmak isteyen izleyicilerimiz nerelerden ulaşabilirler?
Vallahi ben Krepci Sülo Instagram sayfam var. Gene aynı isimde web sayfam var.
Bir YouTube hesabınız da var.
YouTube hesabım var, videolarım. TikTok'ta da var, attım ama hani yeterli ilgiyi gördü mü görmedi aslında. Hatta dedim franchises gibi küçük bayilikler gibi, çünkü birçok şehirde hemen hemen Türkiye'nin hiçbir şehrinde yok. Buradaki öğrencilerin çoğu hani bana öyle bir gaz verdiler ki hani bunu başka yerlerde yapsak abi, yapılsa iyi olur gibisinden. Ben de böyle bir heveslendim. Hani büyümek de istedim ama elimden de tutan olmadı işin açığı.
Aslında bu konuda büyümek istiyoruz.
İzleyicilerimizi, bizi izleyenlere eğer bir gün Niğde'ye yolu düşerse, medeniyetlerin yaşatıldığı kahraman şehit Ömer Halis Demir'in memleketini ziyarete gelmeyi düşünürlerse, biz de Niğde Merkez Şadırvan Parkı'ndayız. Yolu düşerse bu lezzette onları da tanıştırmak isteriz.
Herkesi bekliyoruz buraya.
Olmazsalar biz ayaklarına gideceğiz.